Mecliste.
Hırsızlar.
Ya hırsızlar, ya hırsızlık yaptıran veya hırsıza meyil etti. Meyli var. Üç tane söyledi. İnsanlar üçe ayrılır. Ya kafirdir, ya Müslümandır, ya münafıktır. Burada öyle geçiyor. Ya hırsızdır, ya meyli vardır, ya da yaptırıyordur. Tamam mı? Şimdi bu tür derslerden rahatsız olan insan o hırsızdır. Laikaya karşı olan Risale, şahıs hakimiyetini, Risale unutturma olan tiplerdir. Çünkü unutmayın, münafık hangi cemaatte bulunabilir? Fert hakimiyeti olduğu her cemaatte mutlaka münafığın parmağı vardır. Resulullah'ın zamanında bile sahabenin içine gitmiş Abdullah İbni Selam. Ustad Hazretleri, baki hakikatler fani şahıslar üzerine bina edilmez. Edilirse ne kadar zararları görüldü diye Emirdağ'da anlatıyor. Unutmayın, bir cemaatta fert hakimiyeti meşru ise, bu cümleyi tapu gibi şey yapın, anayasa. Bir daha söylüyorum. Bir cemaatta kişi hakimiyeti ne kadar meşru ise, kişilerin hakimiyetini o kadar meşru kılar ve yolunu açar. Eğer bir cemaatta esas, kural içinde işliyor, dusturları, kaideleri belli ise, onun içinde herkes hareket ediyorsa, o kişi hakimiyetini ve kişilerin hakimiyetini reddeder, parmak giremez. Girse bile asit gölüne etin düşmesi gibi yok olur. Bak diyor ki, ne olur bu manaya Allah aşkına bu noktadan bakın bakalım. Mutenasip olan eşya arasında meyil ve cezbe vardır. Yani birbirine temayül ederler ve yek diğerlerini celbederler. Bak görüyor musunuz? Tam gelenlere kafayı takmayın. Bak birbirine temayül ederler. Bir daha okuyayım.
Meylederler.
Bak mütenasip olan eşya arasında meyil ve cezb vardır. Yani birbirine yakın olanlar cezb ve celp vardır. Yani birbirine temayül ederler, meyil ederler ve yek diğerlerini celbederler. Aralarında ittihat olur. Fakat birbirine zıt olan eşya aralarında nefret vardır, çekememezlik olur.
Nerede hocam?
107 İşaratül İcaz.
Emirdağ TRT'de.
Vallahi acayip. Şimdi bunları duyduğun halde kendini bulunduğun yerde sorgulamıyorsan, çok rahatsan sen de o tiptensin. Doğru veya yanlış. Ustad diyor ki münazaratta, Ben dahi diyor. 30. sayfa mıydı? 14 müydü?
14 dediniz.
14'te. Diyor ki ben dahi belki de müfsitim. Çünkü hiçbir müfsit müfsidim demez. Siz miyenge vurmadan almayınız. Miyenge vurmaya da hiç gerek yok ki. Ortada bir bakıyorsun ki <clears throat> alenen haramı sana söylüyor. Yani münafık o kadar kalitesiz ki bizim kalitesizliğimizi gösteriyor. Murat'ım canım benim, bir daha söylüyorum. Münafık o kadar kalitesiz ki münafıklıktan çıktı kafir olmuş. Münafıklıktan çıkmış ya, münafık da yok diyeceğim neredeyse ha, utanmadan ben. Oysa her asırda bu ayetin masadakı bulunur. Her bir ayet küllidir. Her bir asırda efradı vardır. Tamam? Masadakları bulunur. Şimdi o kadar açığa çıkmış ki münafıklığa da gerek yok. Adama diyorsun ki şunu yap. Ama abi bu yanlış, haram. Hikmeti var. Ondan sonra